35 gole ulaştı. Bir sezonda Galatasaray adına en çok gol atan futbolcu olarak tarihe geçti. Daha önce Jardel 34 gol atmıştı. Oshimen resmen bütün lige de Galatasaray tarihine de damgasını vurdu. Şimdi Oshimen'le ilgili şöyle bir süreç var. Onu söyleyelim. Oshimen'in Galatasaray'da kalması için taraftarların çok yoğun bir baskısı var. Yönetim bununla ilgili bazı çalışmalar yapıyor ve teklifler sunuyor. Napoli ile anlaşmaya çalışıyorlar. Bu arada Fenerbahçe kanadı da kötü gidişi durdurmak için Oshimen'i almak adına harekete geçti. İfadeye göre Fenerbahçe kanadı bunu resmi ağızdan yalanladı ama görüşmelerin olduğu iddia ediliyor. Oshimen'e yıllık 20 milyon garanti, vergisiz bir paradan bahsediyoruz. 4 yıllık sözleşme 80 milyon euro teklif edildiği ve kulübüne de 75 milyon euro bonservisini almak için teklif edildiği, böyle bir teklifle masada olduğu Fenerbahçe'nin iddia ediliyor. Yani 155 milyon euro zaten direkt çıkacak olan bir para. Artı bunun vergisi var, bunun menajer ücreti var, bonusları var falan derken yuvarlarsak 200 milyon euro biraz abartı olabilir ama nereden baksanız 170-180 milyon euroluk bir paketten bahsediyoruz. Fenerbahçe bunu gözden çıkarmış durumda görünüyor. Yeter ki Oshimen gelsin Fenerbahçe.
Sen geçen gün borcunu söylemiştin Fenerbahçe'nin, neydi?
Evet, 508 milyon euro borcu var şu anda.
Vallahi.
Üstüne 200 daha koysak ne olur yani? Şimdi
Battı balık yan gider.
Belli bir noktadan sonra <laughs> artık
Murat Bey'de fazla bozuk varsa yani şurada çıkarsın şu iş olur yani.
inanılmaz maliyetler, inanılmaz paralardan bahsediyoruz
Bu masayı aşıyor bak bu rakamlar. Çok gerçekten inanılmaz maliyetler.
Yani şu kırmızıdan itibaren aşıyor da <laughs>
Ben tahayyül edemiyorum zaten.
Murat Bey'e gelince
Ben o yüzden borcu hatırlatmak istedim. Hatırlayamadım çünkü ne kadardı, o da çok fazlaydı.
508 Şubat'a kadar olan borç. Yani bu da resmi açıklama.
2 Osimhen'lik borç var.
Bunun dışındakileri bilmiyoruz daha.
Hı hı.
Bilmediğimiz çok fazla şey var. Hani yuvarlak hesap olarak ifade edilen 24-25 milyar lira gibi bir borçtan bahsediliyor ama şu an Başkan Ali Koç'un kesinlikle biz görevimizin başındayız, önümüzdeki sezon için planlamalarımızı yapıyoruz derken ki ifadeleri şunu gösteriyor. Bir hesap yapılıyor şimdi. Kaleciyi değiştirmek lazım.
Hı hı.
İki tane stoper şart. Bir tanesi Skriniar gibi görünüyor. Skriniar'ın yıllık kazancı 12 milyon euro. Onun üstünden bir de bonusunu şu an için 30 istiyor PSV. 20'ye düşürdüğünüzü varsayalım. İki tane stoper, sağ bek, sol bek, merkeze tam 6 numara, 8 numara, 10 numara, 2 tane striker, bir tane kanat gibi 8 futbolcudan bahsediyorum. Kaça mal olacak bilmiyoruz. O strikerlardan bir tanesi sadece Oshimen olursa zaten bahsettiğimiz rakamlar işte 150-160 milyon eurolardan bahsediyoruz. Korkunç bir tablo var mali olarak Fenerbahçe'nin karşısında. Bu tablo ve bu 7 yıllık başarısızlığın ardından bugün Mahmut Uslu basın toplantısı düzenleyecek ve adaylığını açıklayacağı bekleniyor. Fenerbahçe'deki kötü gidişi eleştirecek. Biz de basın toplantısını takip edeceğiz.
Takip edeceksiniz. Peki.